Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar dostlar. Nasılsınız, iyisinizdir diye düşünüyorum.
Yo sana ne? Niye Sana ne? Sana ne? Ali sana ne?
Bu bölümümüzde sizlerle beraber bildiğiniz üzere artık elmas harcıyoruz. Hesabımızı buldukça elmasları harcayacağız. Bizim burada yapmamız gereken son savaş gücümüz 249.5K savaş gücümüz mevcut. 75.726'da sihirli saldırımız var dostlarım. Bizim burada 14.5K'lık bir elmasımız mevcut. Bu elması nerede değerlendireceğiz? Bildiğiniz üzere şuradaki etkinlikte 20'lik binek de alma ihtimalimiz var demiştik. Ya da 30'luk binek alma ihtimalimiz var demiştik. Yalnız burada olan bineklerden atma ihtimali yüksek olduğundan kaynaklı bizim direkt garantiye alıp gidip bu gezinti teknesini almamız gerekiyor. Bunun için bir 6K'lık bir elmas ayırdım. Elmasın bizlere yeteceğini düşünüyorum. 6K'lık elmasla bunu tamamlarız diye umuyorum. Önce buradaki yaptığımız etkinlikleri toplamamız gerekiyor. Binek gelişimimizi yapmadık. Burada 100 tane binek gelişimini yapacağız. Şurayı 100 yapıp direkt basacağız. Sihirli saldırı kasıyoruz. Şuradan kaç parçamız oldu ona bakalım. Şuradakilerini de alalım. Ver buradan güzel bir parça. 2 tane hiç yoktan iyidir. 258 parçamız oldu. Burada önce 150 alacağız. 100 tanesi 2K elmas yapıyor. Bunları 25-50 şekilde açacağız. Şimdi 25'li bir açalım. 25'te 38 çok kötü. 2 katı vermedi. Biz 2 katı verecek şekilde hesaplıyoruz. 25'ten 50 gelir diye düşünüyoruz. 25'ten 51 iyi. Bu şekilde giderse hesabımız tutuyor. 25'te 37. Son 25'ten de 47. Bir 50 tane daha alalım. 2K elmas verdik. Bunu 599 yapacağız. Şuradan 25-50 açmaya devam ediyoruz. 25'te 43. Geri kalan 25'ten bize 44 verdi. Toplamda 3K'lık bir elmas harcadık. Şuradaki gördüğünüz gibi 518. Şurada bir 20 tane daha alacağız. Fazlasını almak istemiyorum. Yeni gelecek etkinlikte de değerlendirmek istiyorum. 20'de 48. Çok iyi. Şimdi şurada 566 tane oldu. Burada 10'lu şeklinde gideceğiz. 566, 581, 581, 3 tane daha alıyoruz. 581, 587. Üçlü şekilde gideceğiz. 587. Şuradan 594 tane oldu. Son bizim 5 parçamız kaldı. Bunu tekli şekilde alacağız. Bir de bir verdi. 3 parçamız eksik. Bir parçamız eksik. Ve parçamızı tamamladık dostlarım. 599 parçamız oldu. 14K'lık bir elmasımız vardı. Güzel. Ben buraya 6K'lık bir elmas ayırmıştım. Yalnız bu verdiğimiz parçayla iyi, en azından miktar düşmedi. Şuradan 50'lik bineğimizi takas ediyoruz.
Buradan da bir 50'lik bineğimiz geldi. Savaş alanı yapacağız. Buradaki gelen parçalarla da ufaktan bir kilit alacağız. Şurada VIP 10 olmamıza 865 puanımız kaldı. Demeç Murat buradaki VIP puanı görünce bize 1K'lık elmas kodu gönderdi hediyesi olarak. Buradan kendisine şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum dostlarım. VIP 10 yapacağız hesabımızı. Yalnız şimdi ben bu kodu kullanmayacağım. Bu akşam gelecek olan etkinlikte çarkımız var. 1K'lık elması orada yükleme yapacağım. Çarktan belki bize güzel bir şey düşer diye umuyorum. Bildiğiniz üzere zaten gelen ödeme fonundan hiçbir şey alamadık. Ödeme fonu bizleri üzdü. 22K'lık elmastan bize hiçbir şey vermedi. Şurada ay yenilendiği için her ayın birinde bize takip et ödülü veriyor. Buradaki takip et ödüllerimizi de alalım. Şuradaki kutularımızı da açalım. Hazırdan bedavadan nerede beleş oraya yerleş mantığıyla hemen bunları da açalım. Elimizdeki dilek kuponu sayısına bakalım. Dilek kuponumuz 15'e 2 var. Burada bir tane dilek kuponunu basalım mı? Burada bir tane dilek kuponunu basacağız. Basacağız, ne verecek? Bize A level bir tane kask verdi. Şu onlu basışımızda bize her defasında kask veriyor. Güzel. Beğendim bunu. Kask vermeye devam et. Kask ve zırhı özellikle bekliyorum. Biz burada bineğimizi bastık. Elimizde 3555 parçamız var. Şu bölümde bloke 7.5K, kritiğimiz 7.4K'ya ulaştı. Benim buradaki hedefim kader bölümüne, yani astroloji dediğimiz bölüme bloke anında HP veren kaderi takmayı düşünüyorum. Ama şu anlık dursun. VIP 10 olduğumuzda şuradan bir tane 40'lık binek alacağız. Bu akşam gelecek etkinlikte de yeni binekler var. Yeni binekleri alabilecek miyiz? Onu da bakalım. Şuradaki hazır gelmişken kutularımızı da toplayalım. E-posta bölümünü de komple temizleyelim. Şu bölümde bizim savaş ödülümüz var. Savaş ödüllerini de toplayalım. Şu haftalık olanları da aldık. Ve bu bölümü de topladık mı bizim malzemelerimiz yeterli oluyor. Peri gelişimi geliyor. Peri gelişiminin hepsini bastığımız için elimizde peri malzemesi yok. Muhtemelen buradaki bağlı elmaslarla günlük etkinliği yapmak için kullanacağım. Mutluluktan günlük yardım yaparak mutluluğu doldurmamız gerekiyor. Bir önceki gün unutmuşuz basmayı. Buradan da görmüş olduk. Videomuzu bir sonraki etkinliğin geldiği saatten itibaren devam ettireceğiz. Etkinlikten neler alabiliriz? Bunları sizlerle paylaşacağım. Oradaki bineklerden alabilme ihtimalimiz var mı? Şuradaki binek parçasından bir tane 30'luk binek alma ihtimalimiz var 38 parçaya. Onu da değerlendireceğiz. Bakacağız, mantıklı bir binekse şuradaki parçalarla bir tane daha 30'luk binek alacağız. 50, 30, 50, 40, 30 şeklinde bineklerimizi açacağız. Savaş gücümüzü de yükselteceğiz. Hazır gelmişken su sınırlı bölümünde canavar özlerimizi de alalım. Şurada moda ruhumuz var. 5 tane bu moda ruhunu da alalım. Peri marketinden şuradaki akşamki etkinliğe göre bakacağım. Ona göre alacağım.
Şu bölümler dursun. Lonca marketinde şuradan korku dişi karşılığında biz haftalık olarak peri gelişim ve peri incisi alıyoruz. Şunun yanı sıra buradan arıtma taşı alıyoruz. Kilidimiz. 1K karşılığında da kilit alsak mı diye düşünüyorum. Kilit dursun. Potansiyel kristali peri turuncu yapacağımızdan kaynaklı ileriki süreç için toplu biriktirmemiz gerekiyor. Şuradan da mevcut miktarımız var. Buradan da 100 tane alabiliyormuşuz. Bunu da değerlendireceğim. Ekstra olarak katkımız var. 71 milyonluk bir katkımız var. Şuradan canavar özü alıyoruz. 5 tane daha, toplamda 29 tane oldu. Soket delicimiz var 9 tane. Arıtma taşımız var 80 tane. Bunları da aldık. Bundan sonra haftalık olarak cuma günleri loncamızdan çıkıp yan loncamız var. Savaşı kazanmak için oraya geçişimizi sağlayacağız. Videomuz şu anlık bu kadar. Etkinlik geldiği zaman videomuza devam edeceğiz. İzlemeye devam edin dostlarım. Seviliyorsunuz.
2,000 years later.
Tekrardan merhabalar dostlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Videonun sonunda da demiştim zaten. Etkinlik yenilendiği zaman videoyu devam ettireceğiz. Etkinliğimiz yenilendi. Sıcak etkinlik bölümünde şurada karpuz dilimi etkinliği geldi. Bunları yapacağız. Günlük girişimiz var. Bunu alıyoruz. Peri güçlendirme, peri geliştirme ve buradaki takas bölümleri var. Şurada peri geliştirme ve güçlendirmeyi yapalım. Şundan 50 tane istiyordu. 50 tane buradan peri geliştirme basıyoruz. 30 tane de incimizi basıyoruz. 141 SG verdi. Buradan malzemelerimizi hemen alalım. Peri geliştirdekilerini de alalım. Hızlı bir şekilde. Burada bizim ödeme çarkımız var. Ödeme çarkında 3 tane binek veriyor. Damage Murat kardeşimizin bize 1K'lık elmas bağışı oldu. Kodunu şuraya yapıştıralım hemen. İnşallah doğrudur. Bizi Tonga'ya getirdim Murat.
Biliyordum böyle olacağını.
Ben bunun acısını senden çıkarırım. Şaka yaptık. Kodumuz şurada. Şunu kopyalayalım. Hemen buraya yapıştırdık mı 1K'lık şurada 100 tane yıldız parasını alıyoruz.
Allah tuttuğunu altın etsin ha. Vallahi senin gibi ağa dünyada yoktur ha.
Ulan ben sana ananı zorunda.
Bu yıldız parasını şuradan market bölümünden kullandığımız takdirde VIP 10 olacağız. Buradan bir tane 40'lık bineğimiz gelecek. Bir tane 50'lik bineğimiz var. Şurada hemen ödeme bölümüne gelip artı bir çark diyor. Şimdi biz buradan direkt 1K elması kullanırsak bir tane çark verecek bize. Şurada 500 elması kullanarak da iki kez kaldı diyor. Şuradan bir kontrolünü sağlayalım hemen. Şuradan 5 dolarlık yaptığım zaman iki defa alma hakkımız var. Biz iki tane 5 dolarlık alalım. Buradan da belki iki haktan bize binek verir. Şuradan 50 paraya bir tane, 50 paraya bir tane daha aldık. Şurada çarkımız var. Hemen çarkımızı kullanalım. Sıcak etkinlik bölümüne gelip iki tane hakkımız var. Haydi şu binekten istiyorum senden.
Ne gelecek? Hızlı ödül al deyip son hakkımızı da kullanıyoruz. Güzel bir şey gel derken bize seçenekli koruma parçası verdi. İşimize yaramayan. Hemen şurada bir tane 2 level eser kutumuz var. Bunu gizemli marketten çıkardık. 10 tane paketimiz var. 10 tane de 17 binek taşı verdi. 249.725 savaş gücümüz var. Burada VIP 10 olduk. Günlük 20 bağlı elmas gelecek. Şurada bir tane 40'lık bineğimiz var. Şunu da alıyoruz. Toplamda 2 bineğimiz mevcut. Şurada da sizlere göstereyim. Bu iki tane bineğimizi kullanacağız. Şurada canavar özlerimiz var. Bunları kullanmadık. Moda ruhumuz var. Bunları birleştireceğiz. Şurada bizim yapmamız gereken şu alt bölümde binek takasında bir tane 30'luk binek almamız gerekiyor. Şurada bir basalım. Bunu 50'ye doldurabilir miyiz diye düşünüyorum. Bir tane daha bastık. 24. Şimdi bu etkinlikte şu bölümü unutmayın dostlar. Şu bölüm geldiği zaman grup sahne ve tekli sahnelerden bizlere parça veriyor. Ben XP kasmadığım için şurada en düşük bölümüne baskın atacağım. Gördüğünüz gibi 3 tane verdi. Elimizde bedenimiz var. Şunları tekrar baskın atıp son bir tane kaldı. Şunu da alabilir miyiz? Şuradan tekli deneyelim. Alamadık. Bir daha baskın. Aldık. Günlük 5 tane hakkınızı buradan alabiliyorsunuz. Şimdi bunları da hemen etkinlik bölümüne basalım. Ver buradan güzel. 1 puan verdi. Şimdi bizim burada ekstradan yapmamız gereken bir şeyimiz kalmadı. Ben şimdi video için şuradan karpuz dilimini almam gerekiyor. Sizler de bunu görün. 5'li açacağız. 9 tane verdi. 9 taneden belki bizlere puanı fazla verir. İkili gidiyor. Tekli gidiyor. 1, 3, 1, 3. Ver buradan. Vermedi. Şu an 46 parçamız oldu toplamda. Yani XP doldurduk. Şuradan bir tane daha aldık. 2 dilim verdi. Şu iki dilimden de ikişer giderse 49, 1. Bir tane daha aldık mı işlemimiz tamam. Şuradan da bir tane 30'luk bineğimizi alacağız. Aynen şuradan da bir dilim verdi. Şunu da takas puanı yapıp şuradan ödülümüzü alıyoruz. Şuradan bir tane 30'luk binek alacağız. Şunu da hemen değiştirelim. Şimdi 3 tane bineğimizi açacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. 249.725 savaş gücümüz mevcut. 75.807 saldırımız var. Hemen çantaya gelip şu 30'luktan başlayalım. 30'luk binek bize 813 savaş gücü verdi. Şu büyülü bölümüne gelip şuradan bir tane 50'lik bineğimiz var. Şuradan 40'lığı etkinleştirelim. 40'lık bize 1K savaş gücü verdi. Şurada 50'lik binek kartımız var. Şunu aktifleştireceğiz. Etkinleştirelim hemen. 1.3K savaş gücü verdi. Buna binelim. Şimdi bineğimiz geldi. Binek uçuyor mu? Bineğimiz uçmuyor. Uçan binek değil. Şu bineğimiz şöyle dursun. 253K'lık bir savaş gücüne ulaştık. Sihirli saldırı 76K'nın üstüne çıktı. Bizim binek ruhuna gelip şunlara aydınlatma basmamız gerekiyor.
Şurada bizim aydınlatma basmadığımız şu 3 tane bineğimiz var. Şunu tekte geçer mi? Tekte 10 verdi. 2 yıldız oldu bir de. Çok güzel. Çok güzel. Tekte 2 yıldız tutturmak normalde zor bir iş. Şurada bizim bir tanesi ucunda kalmıştı. Şuna bir basıyoruz. 380 savaş gücü de buradan gelsin. Bizim burada 10 tane de tekte geçirir miyiz diye düşünüyorum. Şurada bizim 6 6 12 tekte geçmedi. En azından bunu geçirmiş oluruz diye devam ettik. Bunun geçme ihtimali düşüktü diye basmadım. Savaş gücümüz 254K'nın üstüne çıktı. Moda birleştire gelip şurada elimizdeki olmayan modaları birleştireceğiz. Şurada bir tane S level silahımız var. Şurada bir tane A level zırhımız var. Şuradaki kasklarımızın hiçbir tanesi bizde yok. Şimdi çantaya gelelim. Şurada hangi modamız kullanmadık? Şu modayı birleştirelim. Şu kaskımızı da birleştiriyoruz. Ardından bu var elimizde. Bir tane burada A level kaskımız daha var. Artı bir tane de zırhımız var. Geri kalan hepsi kullanımda mı? Şunu kullanmadık. Şunu da kullanalım. Birleştir dedik mi işlemimiz tamam. Şimdi sırayla değerlendirmesini yapacağız. Buradan bize 2 yıldız geldi. S level zırhtan 1 yıldız. A level zırhtan bize ne kadar verdi? 2 yıldız verdi. B level zırhtan bize kaç verdi diye bakıyoruz. Buradan da 2 yıldız verdi. Şimdi buradaki kasklarımızı sırayla değerlendirelim. Bir tane de C level değerlendirdik. Burada bize iyi verdi. Şuradan 2 yıldız aldık. Savaş gücümüz 255.5K. Şimdi modadan zırhımı yapsak derken şurada elimizde kaç tane var? 8 tane var zaten. Şurada bir tane A leveli basacağım. 3 yıldız olan var. Belki 5 yıldız olur derken 5 yıldızımız oldu. Bir tane daha dörtlü basabiliriz. Şurada 3 yıldız olan var mı? Şuradan şunu basalım. 2 yıldız da buradan verdi. Çantamıza gelip savaş gücümüzü kasmaya devam edelim. Burada bir tane 2 level sıradan eldivenimiz var. Bunu da perimize takacağız hemen. Peri bölümüne gelip şurada potansiyelden seri bir şekilde takalım. Şu saldırı kullanıyor. Şunu buraya takalım. Buradan 67 SG verdi. 255.800. Sihirli saldırımız 77K'nın üstünde. Birleştire gelip şunu şu kısımdan bakalım. Defans taşlarımız 7 level olarak kalan yok. HP olarak şunları hemen değiştiriyorum. Şuradaki silahta yok bizim HP'miz. Şuradaki HP'yi alıp hemen bunu da bir 7 levele çıkaralım.
Bunu da işledikten sonra devamına gidelim. 255.900. Şunu 256K yapmak istiyorum. Sokete gideceğiz. Soketten buradan blokeyi geliştirebiliriz. Bir tane daha blokeyi geliştiriyoruz. Şuradan ekstradan başka kritiğimiz var. Şuradan kritiğe bir tane basalım. 256K savaş gücümüz oldu. Buradan lonca marketimize gideceğiz. Lonca marketimizden şu alt bölümlerin hepsini topluyoruz. Şuradan ekstradan lonca becerisi bölümünden perimizin zırhını geliştireceğiz. Elimizde 12.000 puanımız mevcut. 56, 57 seviyede bunu çıkardık. Başka burada yapabileceğimiz herhangi bir şeyimiz kalmadı. Bunları zaten almıştık dostlarım. Gümüş dükkanından şurada canavar özü alabiliriz. 10 tane canavar özü alabiliriz aslında. Şuradan alıp denesek mi derken şunlar dursun. Bir sonraki bölümde kontrolünü sağlarız. Uygunsa alırız. Şuradaki hediye yığınlarını hepsini toplayalım. Etkinlik bu şekilde. Başka savaş gücü kasacağımız şu anlık bir yerimiz kalmadı. Savaş gücümüz 256K'nın üstüne çıkmış durumda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla. Daha iyileri sizin olsun dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.